Gidiyorum bak. Seyit bir bana bak.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün bir sussan diyorum.
Tamam tamam.
Evet arkadaşlar, hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yanımda Sami var. Hunger Games oynuyoruz. Susmadı ki bir başlığımıza gerek, evet.
Ya biraz sus ya.
Konuşabilirsin.
Ben zaten konuşuyorum da ben bağlandım mı ne? Seyit ben bir çıkıyorum geri giriyorum. Seyit.
Lan?
Bir yerden çık Seyit. Seyit ben çıktım bir daha da giremiyorum.
Tamam, girme.
Ha çıktım. Seyit. Seyit kendini bir görsen valla benim yerimde.
Beni izlesene.
Öyle izledim. Seni gördüm. Baba bir demir altın kaskı var. Seyit bir tane arkanda var. Dem elinde böyle baltalı. Demir baltam var. Hadi çık, hadi çık senin seni izliyorum.
Evet. Sami oyunda değil say sevgililer. Burada bir tane chest.
Valla buralarda sandık mandık göremiyorum.
Allah. Sami sen sandık görürsen bana ver, haber versene.
Adam görürsem, aha gördüm gördüm gördüm. Ağaçların orada. Bak tam tersine gel. Sağa doğru sağa sağ.
Ya boş ver, sandık gör.
Terse terse arkana gel arkana doğru.
Sen sandık söyle, sandık.
Arkana doğru gel. İşte sandık arkanda arkanda. Arkana gel. Arkana doğru böyle git. Git. O kıyının oradan git. Sağdan sağ yap sağ sağ. Denize doğru bir git.
La elma topluyorum, dur hele.
Elmana bak şimdi bak burada sandık var. Bak adını görüyorum. Gel böyle gel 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 gel. Dümdüz gel. Dümdüz bu tarafa gel bak burada. E işte dümdüz bu tarafa gel. Dümdüz öyle git. Dümdüz öyle git. Karşında bir tane var.
Aferin.
Asit bak şurada bir liman var. Tam o taraftan gel. Sandığın o taraftan bak bir liman var. Orada bir tane daha sandık var.
Liman nerede?
Arkaya tam tersine tam. Oranın tam tersi yönüne git. Arkana doğru bak. Seyit bu adanın sağ tarafı. Dön dön dön. Geriye doğru dön.
Şurada hele, şurada şey var mı?
Bakayım.
La burada bir sürü var lan.
Aha gördüm. İçeride bir tane var.
Boş çıktı.
Seyit. Bak öyle gel. Arabaları görüyor musun? Pembesine gel. Pembenin tam arkasında bir tane var.
Buldum. Başka?
Arıyorum.
Aa, bir tane daha buldum.
Ama bir tane gördüm. Seyit ama bu sandık senden biraz uzakta. Seyit yolu görüyorsun değil mi? Yolun sağ öyle git. Öyle dümdüz git. Sola sar.
Gördüm.
O arabanın.
Çok kötü şeyler çıktı ya.
Seyit oradan değil, yoldan devam et, yoldan. Geriye gel. Yola geri çık. Yola.
Gel.
Orada ileride bir tane daha vardı. Yol dedim, sen sulara gittin.
İki.
Şuradan zıpla.
Aa, burada da yol var.
Aa, bak şu arabanın içinde. Seyit ben açıp kapatıyorum ha. <laughs> Seyit ben açıyorum. Al hadi açım açım hadi. Bak orada da var.
Oğlum.
Seyit.
Açılmıyor lan bu.
Lan ben aç. Ben açmaya kapat çalışıyorum, sen kapatıyorsun. Bir bırak Seyit. Bir bırak, elleme. Tamam hadi sandığı alsana.
Açılmıyor.
Sandığı üzerindeysen alamazsın. Aşağı in, sandığı aç.
Açılmıyor, açılmıyor.
Sandığı açamıyor musun? Lan elinde balta yok mu senin Seyit?
He.
Kır lan şunu, kır.
Ya yok burada ya.
Sandığı alsana Seyit. Ya boş ver o sandığı, sen alamıyorsun.
Alamıyor.
Gel. Seyit gel gel gel. Seyit, Seyit o sarı arabanın önünden devam et.
Bir tane daha, daha buldum. Piftek var.
Seyit neredesin, ben seni kaybettim. Heh, gördüm gördüm. Seyit öyle değil, tam tersine dön. Gel. O sarı arabanın burnundan böyle devam et.
Abi bir tane daha gördüm. Oraya gidelim. Sami bulabildiğin, bulabildiğin tüm sandıkları söyle bana.
Seyit ben de bir tane gördüm. Seyit bak şu önündeki binayı görüyorsun, hani üzerinde golf yazıyor.
He.
Orada da bir tane var içinde. Bak hemen burada. Kapıyı aç orada.
Başka?
Ben Seyit ben yerin altına girmişim. Yer... Aha gördüm gördüm. Gel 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 gel. Seyit tersine gel tersine. Sana çok yakın. Golf yazan yer binanın önüne gel.
Bekle.
Binanın önüne gel. Geri gel geri.
Şurada var bir tane.
Seyit geri gel. Tamam daha geri gel. Golf yazan binanın oraya gel.
Geldim.
Bak şurada tam önünde bir tane kumluk yeri gördün. Orada değil, geriye gel, geriye geriye geriye.
Daha dur şurada bir tane.
Geriye bir gel. Evet burada değil, bir tane daha var. Bak geriye git. O golf yazan binanın önüne bir gel. Geri gel. O sandığı o zaman sen de kaybet.
Boş ver. Evet.
Bak şurada bir tane gördüm hani Seyit Seyit gel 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 böyle gel, merdivenli bir yer gör. Oraya girme.
Niye?
Ama dur Seyit önce bir bakayım. Seyit gördüm gördüm hatta iki tane bir tane. Gördüm.
Onun da sandık mı yok mu?
Bak. Sola doğru düz. Sola git. Sola doğru git bakayım. Ben de bir bak göreyim. Bak öyle gel hemen şurada. Sağa git sağa git. Orada. Şu kapıyı aç. Şu kapıyı aç.
Hadi lan.
Orada.
Oh be. Stick lazım.
Tamam şimdi burada. Buradan çık, sandık arıyorum.
Stick lazım.
Diamond mı buldun? Sandık buldum, sandık buldum.
Aynen iki tane diamond var. İki tane diamond'ım var.
Binadan çık, dümdüz devam et. Dümdüz devam et. Şu yeri görüyor musun? Bak şurada.
Evet.
Şurada hemen şurada.
Ha şurada var. Stick var, stick var, stick. Allah belanı versin, stick yok. Stick lazım.
Sandık da yine ya burada gördüm. Ha gördüm bir tane. Set şu büyük binayı görüyor musun? Set oradan çık, şurada hani büyük bina var ya, içine gir, orada bir tane var.
Hadi hadi bir tane. Çubuk. Ya bir tane bile yetiyor ya. Bunun girişi nerede? Aa.
Seyit deathmatch'e girdi.
Evet, say seyirciler.
Seyit full. Seyit gel savaşınızı izleyeceğim. Seyit arkanda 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 T N T. Seyit burada lav var, lava at adamı. Seyit o seni lava atacak.
Seyit vur biraz vur.
Vuramadım.
Öldün.
Evet arkadaşlar bugünlük bu kadar.
Ve Seyit ikinci oldu.
İzlediğiniz için teşekkürler.
Seyit adam bütün her şeyini çıkarttı ve birinciliğini kutladı.
Evet arkadaşlar bugünlük bu kadar.
Seyit ikinci oldu. Tebrik ederim.
İzlediğiniz için. Biraz sus da bitireyim şu videoyu. Evet arkadaşlar bugünlük bu kadar.
Seyit ben bir tanesine girdim.
İzlediğiniz için. La bir sus da videoyu bitireyim. Bugünlük bu kadar. İzlediğiniz için teşekkürler. Bye bye.
Seyit daha bir dakika oldu.